Herkese mutlu ve sağlıklı günler. Gene gözyaşı kanalı tıkanıklığı ile ilgili sık sorulardan bir tanesi, hocam gözyaşı kanalı tıkanıklığı, yani bebeğimizde gözyaşı kanalı tıkanıklığı varmış. Bunun zaman içerisinde düzelme ihtimali var mıdır? Evet, bu işin sevindirici tarafı bu. Yani gözyaşı kanalı tıkanıklığı genellikle zaman içerisinde düzelir. Bu düzelme oranı genellikle ilk 3 ayda %70 civarındadır. Yani %70 civarındaki vakalar ilk 3 ayda düzelir. %95 civarındaki vakalar da genellikle ilk 1 yaş içerisinde düzelir. Ancak tabii bu düzelmenin hızlanması için ya da bu düzelmeye katkı olması açısından aileler ne yapabilir? Ailelere genellikle gittikleri göz doktoru, göz hekimi masaj öneriyor. Bebeklerine gözyaşı kanalı tıkanıklığı tanısı konulursa göz hekimi tarafından bu bebeklere göz kesesine bu kısma, yani bu gözden buruna doğru, iç kısma doğru günde birkaç sefer işte 20-30 saniye süreli masaj yapması öneriliyor. Göz masajı genellikle göz kanalı tıkanıklığının açılmasına fayda sağlıyor.